Evet Mert, maçta kaybettin Egemen'e karşı.
Şimdi kazanacağım.
Evet.
Impossible.
Günün kahramanı Egemen maçı kazandı, evet. Acaba Mert paketi alabilecek mi?
Ne yapıyor sence şu an?
Mert şu an sinirli sinirli oynuyor. Bakalım günün kazananı Mert mi olacak, Egemen mi? Evet Mert, sendeyiz.
Sanki hacker amına koyayım. Evet, şifre kırılabilecek mi acaba?
Kapı açılıyor. Açılacak mı acaba?
Hadi.
Loser Mert.
Mert her şeyde... <laughs> Evet Mert.
<laughs> Ne oldu? Tabii maçta yediremedi kendini.
Beleşten yendin amına koydum.
Mert, yorumu nedir?
Ne çekme ya. Yorumum yok.
Hani <laughs> 500 maçta 2 maç yenebilirdi seni Egemen.
Bir maçta bir maç yendi.
Tamam, bu ilk maçı.
İlk iki maçta mı yenecek sadece?
İlk iki maç olur. <laughs> İlk maç son maç olur.
Mert çok felaket bir yenilgi aldın. 2-0 üstünken penaltılarda Egemen'e yenildin Mert.
2-0 üstünken 4-4'ten.
Ya dış faktörler vardı. Benim suratıma osurdun. Ne bileyim. Bir sürü dış faktör var ya.
Egemen yorumu nedir?
Bilmiyorum, futbol yani bu, hiçbir şey belli olmuyor.
Evet, Egemen cool tavırlarını bozmuyor.
Top yuvarlaktır.
Evet.
Ya, sıradan biri.
Siktir. Üzülme Mert. Sen gönüllerin şampiyonusun. Namağlup. Egemen hariç. Bir de bana 2-1 yenilmişti bir kere. Mert.
Old Trafford'da kaybetmeme üzüldüm. Başka stat olsa.
Old Trafford'da kaybet. Aha, ayrıca.
Özellikle Egemen'e kaybetmeni üzüldüm.
Hayır hayır. Bugün özellikle Egemen büyük bir şampiyonluk aldı. Mert Old Trafford'da hileli sahasında kendi kalesinde kaybetti.
Sadece şampiyon.
Hem de penaltılarda Egemen'e tekme atmasına rağmen.
<laughs> Onu da unutmadım.
Lan suratıma osurdu.
<laughs> Kameralara bir güle güle der misiniz Mert Bey?
Hadi hadi.